Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhat Aydemir. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle selamun aleyküm. Arkadaşlar e, bu videoda e, kendimi tanıtmak istedim size. Bana sıkça sorular geliyor. Abi ne işle meşgulsün? E, nerelisin? Ne tür işlerle uğraşıyorsun? Kendini tanıtır mısın diye bu tür yorumlar almaya başladım. Ben de bunun üzerine bir video çekmek istedim size. Arkadaşlar öncelikle yirmi dokuz yaşındayım. Evliyim. Bir tane de küçük bir çocuğum var, oğlum var. Ellerinizden öper. Allah herkese nasip etsin. Arkadaşlar e, tekstille uğraşıyorum. E, büyük kurumsal bir firmada. <clears throat> Ondan sonra <clears throat> aslen Samsunluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Ondan sonra arkadaşlar eğitim hayatım okumadım. Yani imkanlarım olmadı. Şöyle diyeyim ben size. Lisenin kapısına gidip de e, geri dönmek zorunda kaldım zamanında. Daha önceki yıllarda. Ama arkadaşlar e, imkanlar el vermedi. Yani imkanlarım olsaydı keşke de okusaydık. Ama tabii yine okuyorum. Okumanın yaş sınırı hiçbir şekilde sınırlaması yoktur. Açık lise olarak devam ediyorum bu arada. Ee, en büyük hayalim konservatuvar okumaktı. Hani çocukluğumdan beri hep diyordum ben konservatuvar okuyacağım. Konservatuvar diyordum ama nasip olmadı. Hani nasibin önüne kimse geçemez. Hani bunu kimse de inkar edemez. Ama inşallah liseyi bitirirsem açıktan, umarım bitiririm. Tabii işlerimiz de yoğun. Bitirirsem konservatuvar okuyacağım. Ee, ona, ondan sonra en büyük hayallerimden biri oyuncu olmaktı. Hala da öyle. Oyuncu olmak istiyorum. Bunun için gittim özel akademiden eğitim de aldım. Oyunculuk eğitimim de var. Güzel belgem de var elimde. Bu eğitim aldığım yeri de aşağıya yazacağım. E, çünkü o e, Instagram adresimden de sürekli bana D M'ler geliyor. Mesajlarda diyor ki abi eğitim aldığın yer ne kadar güvenilir, ne kadar iyi. Yani eğitim e, ben altı haftalık yani iki, iki aya yakın bir eğitim aldım ama hani aldığım eğitimle ben oyuncu oldum diyemem. Diye kimse diyemez bunu. Hani ben kendi açımdan değil, hiçbir kimse diyemez kendi açısından iki aylık eğitim, üç aylık, bir senelik neyse. Ama ne olur yeteneklisindir. Yani yeteneğini bir tık daha yükseltmek istediğin zaman hani bu tür benim eğitim aldığım yerler faydalı olacağını düşünüyorum. Ben kendi açımdan söylüyorum. E, bu oyunculuk eğitimi bana çok şeyler kattı. Nasıl diyeyim ben size? E, eğitim aldığın daha böyle bir bilgili hocaların içinde pişmeye çalışıyorsun. Biraz onlar katıyor üstüne, biraz sen katmak zorundasın eğer oyuncu olmak istiyorsanız.
O yüzden ben eğitimimi aldım. Buradan bütün yönetmenlerimize sesleniyorum. Umarım bu video onlara ulaşır ya da sizin sayenizde ulaşır. Ee, tabii daha önce bir iki üç tane filmde figürasyon olarak rol aldım. Ama filmin adını tabii ki söylemeyeceğim. Şu an bir tanesi yayında hala devam ediyor. Ondan sonra arkadaşlar e, malumunuz tekrardan söylediğim gibi e, aslen Samsunluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Her sene memleketime giderim fırsat buldukça. E, hayallerimizin peşinde koşun. O yüzden ben hala devam ediyorum. Tabii bu oyunculuk işi olmadığı için ben YouTube'da daha önceden, bu kanalım benim çok eski. Bilgilerime baktığınız zaman açıklama kısmında. Eski bir kanal. Video atmıyordum. Bir iki video öyle bir eski videolardan atmışlığım var daha önceden. Sonradan dedim ki yani bir YouTube'a video atayım. Ne olmuş yani? Hani belki YouTube'da belki bir YouTuber olurum. Ya da e, bu videolarım sayesinde e, bir, en çok istediğim şey oyunculuk tabii şu an. Belki bir yönetmenimiz görür, dikkatini çekerim diye atmaya başladım. Çeşit çeşit videolar atıyorum arkadaşlar. Benim bir kanalımda şu an sabit bir şey yok. Ben çeşit çeşit video atıyorum. Farklı animasyonlarda. Arkadaşlar ee, tekrardan söylüyorum. Ferhat Aydemir, yani adım Ferhat Aydemir, Samsunluyum. E, yirmi dokuz yaşındayım, evliyim, bir tane çocuğum var. Ondan sonra arkadaşlar lise açıktan devam ediyorum. Eğitim olarak bu zamana kadar aldığım eğitimlerden sadece bir oyunculuk ve tiyatro eğitimi aldım. Tiyatro eğitimi şöyle, yani oyunculuk eğitimi aldığım yerde e, tiyatroda hani yapmak isterseniz diye bir bölümümüz vardı. Oradan bir ufak tefek tiyatrodan tüyolar veriyorlardı, taktikler veriyorlardı. Ama benim yoğunluğum oyunculuk üzerineydi. E, ses eğitimi, nefes, diksiyon, diyafram çalışması, kısa spor çalışmaları, kendini tanıtma, doğaçlama, o tarz eğitimler aldım. Kamera ön eğitimi aldım. Ee, anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Hani yine tabii e, aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda belirtiniz. Umarım e, videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Yönetmen abilerimize, ablalarımıza sesleniyorum. Bu videoya sizin sayenizde ben inanıyorum ulaşacak. Bu video sayesinde benim önüm açılacak. En büyük hayal ettiğim, içten söylüyorum, samimi bir şekildeyim.
Oyuncu olmak, oyuncu olmak, oyuncu olmak. Umarım sizin sayenizde bu video o yönetmen kişilerimize ulaşır. Sizi hepinizi çok seviyorum. Tekrardan söylüyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup zili açmayı, yorum atmayı unutmayın. Ne tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Ona göre videomuzu çekeriz, atarız. Diğer attığım videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah sağlıklı günlerimize tekrardan kavuşturmaya nasip eylesin. Rabbim tekrardan iş aksamımızı düzeltsin. Ekonomimiz düzelsin. Farklı ülkeler gibi olmayalım. Birlikten güç doğar. Birlik beraberlik içinde biz bize yeteriz. Türkiye, hoşça kalın. Sağlıcakla. Allah'a emanet olun.